Bu kız aslında oyun oynayıp yürüyüş yaptıktan sonra oturmuştu. O sırada bir çocuk yanına geldi ve "Seni seviyorum, sen de beni seviyor musun?" dedi. Kız da "Evet, ben de seni seviyorum" diye cevap verdi ve kabul etti. Ayağa kalktı ve çocuğa sarıldı. Ama aslında bunların hepsi bir planın parçasıydı. Çocuk diğer kız arkadaşına işaret etti ve "Her şey tamam, kız artık tuzağımıza düştü" dedi. Sonra çocuk ve diğer kız el ele tutuşarak oradan uzaklaştılar. Daha sonra sınıfta hep birlikte oturdular, sohbet ettiler, yemek yediler. Yaptıkları her şey önceden planlanmıştı. Bir gün kız ders çalışarak onlara doğru geliyordu. Çocuk ve diğerleri basketbol oynuyordu. Top yanlışlıkla kıza çarptı. Kız yere düştü ve çok canı yandı. Çocuk hemen yanına geldi ve "Seni hastaneye götüreyim, biraz ilaç alırsın" dedi. Kız "Hayır, iyiyim" dedi. Sonra çocuk onun yanına oturdu ve bacaklarına dokundu. Tam o anda kız halasının geçmişte ona yaptığı kötü şeyleri hatırladı. Yine de çocukla birlikte gitmeyi kabul etti. Çocuk onu kaldırıp götürdü. Bu sırada çocuğun kız arkadaşı her şeyi gördü ve çok öfkelendi. Daha sonra çocuk kıza yemek yedirdi, onunla çok sevgi dolu şekilde oturdu. Birlikte ders çalıştılar ve yürüyüş yaptılar. Ama aslında bu da kızın planıydı. O da çocuğu tuzağa düşürmeye çalışıyordu.